Herkese merhabalar arkadaşlar. Balsız Porsuk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Counter Strike tarzı bir oyun buldum. Bakalım nasıl olacak. Ben Roblox'u yeni öğreniyorum. Balsız Porsuk yeni öğreniyor. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede Balsız Porsuk'a destek olmuş olursunuz. Hadi bakalım. Buradaki suçluları cezalandıralım. Ben mi? Ben eski bir Counter Strike oyuncusuyum. Aim'im o kadar kötü değil. Ama bak, adamların canını okuyorum. Maviş, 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 hayır, ateş altında kaldım. Hayır. Hızlı spam. Hücum, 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 hücum. Haritayı bilmiyorum ama öğreneceğiz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok. Gel babana. Gel çocuğum. Gel güzelim. Hop, headshot.
Hayır emmi, sen bunları vuruyorsun. Hı.
Kardeşim vuracağız tabii.
Hayır emmi. Onlar da sağ sıkıyor.
Maşallah sende ne zeka var ya. Çıldıracağım.
Tabi tabi.
Arap ateş ediyorlar, bak kaçıyor ben. Uuu, mermiler buradaymış. Bak öğreniyorum yavaş yavaş. Gel buraya sarı kafa seni. Adamları vurunca içinden mermi çıkıyormuş. Güzel, mantıklı. Mantıksız değil. Hayır. Hayır, hayır. Sen koca kafa. Lan mermimi çaldı. Lan oğlum, insan insana hiç bunu yapar. İnsan insanın mermisini çalar, çalmaz. Gerçi insan insana mermi de sıkmaz ama oyun gereği o kadar olacak canım. Çocuklar sıkıştınız sanki buraya. Ne dersiniz? He? Kaçamıyorsunuz sanki. He? Babacık kaçamıyorsunuz. Babacık, babacık, babacık gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Yine mücadele ediyorum. Yardım edin. Neydeyim, neydeyim? <laughs> Matt Haxer diye bir adam beni vurdu.
İyi oynamazsan vurur kardeşim.
Ya kardeşim sen bir sus ya. Tamam tamam bağırmadım. Sakin. M4 aldık. Başka tüfek alamıyoruz. Bütün kafirler toplanmış. Yakıyorlar her yeri. Ben onları durduracağım arkadaşlar. Bizim arkadaşlar sırıyor. Sol kanattan. Sol kanattan Bikers bastırıyor. Sol kanattan Ronaldo geliyor. Orta kanattan ben geliyorum. Bakalım neler olacak. Evet. Birinciyi vurdum. İkinciyi de vurdum. Üçüncüyü de vurdum. Eyvah. Üç kişi daha varmış. Üç kişi daha varmış. Ben nasıl vuracaktım onların hepsini?
Vuramazsın yani.
La dayı sen bir sus yo. Dayı sen bir sus yo. İnsanda moral bırakmıyorsun ya.
Tabii yani tabii.
Tabanca değil, silah lazım. Hadi, hadi, hadi gençler. Ben bu işi halledeceğim gençler. Merak etmeyin. Her şeyi çözeceğiz. 1, 2. Üçüncü nerede? Üçüncü, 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 üçüncü. Şimdi gel buraya. Üstümden biri atladı. Kırmızı kasketli biri atladı. Ya kardeşim adam akıllı kasket giysenize ya. Kırmızı nedir? Palyaço gibi. Beni korudu. Kick ya. Bir kick ya. <laughs> Ne oldu yani? Ama ne vurdum. Ne oldu yani? Mermim bitti. Eyvah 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 eyvah.
Yani mermisi bitti ya.
Biter tabi hayır abi. Çocuklar çocuklar sakin olun. Halledeceğiz. Biz bu işi çözeceğiz inşallah. Bak burada nükleer bir patlama meydana geldi. Niye bilmiyorum ben de. Map'i öğrenmeye çalışıyorum. Nükleer patlama. İşte bu. 2, mermi şarjı değiştir. Şarjı değiştir. İhtiyacımız var. Şu an değil. Şu an değil. 1, 2. Arkadaşlar. Arkadaşlar çözeceğiz biz bu işi. 3, 3, 3, 4, 4. Hayır. Hayır. Zamanı değil. Merminin bitmesinin zamanı değil. Aa, bu sefer var ya. Hepsini arkaladım. Hepsini. Lan sen mermi mi atıyorsun? Ne atıyorsun sen bize? Hiç insana bir şey atılır mı ya böyle top mop? Bak bak arkasındayım. Bak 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 sarı kafayı. Sarı kafayı gördünüz mü? Sarı kafayı sarı kafa ağlayacak. Aslında onu da gördüm de. Abi çok güzel oynuyorum. Baksanıza arkadaşlar. Balsız Sports'un ilk oyununda kaç kill almış? Kaç kill almış? 28 tane mi almışım? İyi. 28 defa almışım ve 4-4-5 defa sadece nalları dikmişim. İyi iyi. O kadar nalları dikmekten kimseye zarar gelmez arkadaşlar. Aa, adamlar ortaya gelenler gelmişler. Bizim adamlar çalışmıyor demek. Oğlum burada AFK kalmışlar. Ne yapıyorsunuz siz burada gençler? Uyanın. Uyanın gençler. Harita elden gidiyor. Vatan elden gidiyor. Siz burada yatıyorsunuz gençler. Kalkın savaşın. <laughs> Vurun onları. Çıkartın tüfekleri. Yardım edin. Burada trenin arasında sıkıştım arkadaşlar. Hadi bakalım. Savunacağız. Tek başımıza da olsa savunacağız arkadaşlar. Ama bize birazcık mermi lazım. Adamlar dışarı çıkmaya başladı. Normalde ben bunları dışarı çıkarmıyordum. Bizimkiler birazcık yardım ediyordu ama hiç yardım etmiyorlar şu anda. Şu an bayağı ağlatmaya başladık. Ağlatmaya başladık. İkinci düştü. Sağ kanattan yardık. Mermi bitmek üzere, bu çok kötü bir iş. Mermi bitmemeli. Mermi kesinlikle bitmemeli. Mermi biterse işimiz de biter. Mermi bitmemeli arkadaşlar. Mermileri de çalmadık. Birileri bir şey mermi çalıyor. Uf, uf, ağlattık. Ağlattık arkadaşlar, ağlattık. Yine ağlattık. Şu yukarı çıkarsak var ya neler olacak neler biliyor musun? Çok mermi kalmasın da. Var ya şu sarı kafa var ya, sarı kafa çakala bak nasıl yukarı bakıyor. Senin nallı baykuş seni. Ne sen ne oldu? Sen neredesin? He? Sen neredesin? Nerede? Gel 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 babana gel. Gel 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 gel. Sugar mami. Gel buraya. Aa, kalkan mı varmış? Aa, bu kalkan ne işe yarıyor acaba? Ben mi koydum lan onu? Kim koydu lan onu? Balsız porsuk yeni yeteneklerini keşfediyor. Mermisi de bitti ama umarım mermi alabilecek. Hadi gir çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı. Nerede şimdi bunlar ya? Çıkamıyorlar galiba. Bir şey onları sıkıştırdı oldu ama niye onu sıkıştırdı? Ha, 3 saniye kaldığı için birileri mi sıkıştırdı acaba? <laughs> Ve savunuyoruz. Kazanıyoruz. Zafer bizimdir. 11.000 kredi kazandık arkadaşlar. 11.000 kredi. Evet değerli arkadaşlar, 11.000 kredi kazandık. Sizin destekleriniz sayesinde lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Çok güzel Roblox oyunlarında tekrar görüşeceğiz. Hiç merak etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Sevgilerle.